Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar bugün de e, Kingo için sonunda bir video çekebileceğiz. Uzun zamandır bahsediyordum zaten çekmekten. E, bir bakalım Kingo ne kadar sağlanmış. Arkadaşlar ilk olarak şöyle hatta göstereyim başlamadan önce. E, böyle gelişimden ufak bir bahs- bahsedeyim de e, tekrar daha sonra detaylı inceleyeceğiz zaten. E, kostümü destansı arkadaşlar dikili taşla ilk olarak test edeceğim. Ardından arkadaşlar bir de öfke C T P ile test edeceğim. E, bir bakalım öfke C T P ile de iyi miymiş bu karakter. Art, artefakt falan taktım işte, I S O'ları falan henüz full değil. Şöyle bir test edeceğiz işte, çok detayına girmiyorum. E, çok uru falan da takmadım şu anlık. E, şimdi bir gidelim bu karakteri bir test edelim. Arkadaşlar şöyle bir takım kurdum. Liderliğe Cyclops kullandım. E, gayet etkili bir lider olacak Kingo için. Ee, arkadaşlar ve Kingo'nun liderlik özelliği olduğu için de White Fox bu karakter için gayet ideal bir destek olacak. Bu şekilde bir takımla gireceğim. Müttefik kahramanlarda da süper kötü tarafa verilen e, hasarı artıran karakterler kullandım. E, bu şekilde bir test edelim dikili taşla. Daha sonra da bir öfkeyle arkadaşlar test edip e, videoyu bitirebiliriz sanırım. Şimdi arkadaşlar rotasyondan bahsetmeyeceğim. E, dediğim gibi çünkü rotasyondan bahsedersem bu video şu an ya bilmiyorum. <laughs> Daha doğrusu arkadaşlar rotasyondan bahsettiğim zaman e, dikkatim dağılıyor. O yüzden çok da açıkçası odaklanamıyorum. Hani oynamaya kötü oynayabiliyorum. O yüzden dediğim gibi bahsetmeyeceğim. E, rotasyonu arkadaşlar yetenek ön izleme, ön izlemede biraz daha detaylı göstermeye çalışırım. Şöyle şu anlık gayet iyi gidiyoruz bence. Şöyle tekrar altıncı yeteneği kullanacağım. Fena değil. Dikili taşla bence gayet güzel bir hasar. Hadi üç buçuk dakika olmadan burayı bir bitirebilir miyiz diye düşünüyorum da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kingo'yu öldürmek gerçekten çok zor. Hani hiç neredeyse hiç kaçmıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü arkadaşlar kadim kişinin yaptığı gibi gördüğünüz üzere böyle bir halka oluşturuyor. Ee, yanılmıyorsam o can da o halkadan geliyor. Bir gerçi yeteneklerine bakmam lazım aslında ama yani o şekilde olduğunu düşünüyorum en azından. Şöyle, evet, şurada dördü basamadım. Kaçıyor çünkü. Şurada bir altıncı yeteneği kullanacağım. Evet, şurada şurada kaçsak iyi olur ama arkadaşlar. Çünkü bu <laughs> öldürebiliyor maalesef. Bizi oradan halka bile kurtarmaz, öyle söyleyeyim. Evet, White Fox yakaladı. Önemli değil. White Fox bize lazım değil. Bize lazım olan Kingo.
Şöyle tekrar altıncı yeteneği kullanmaya çalışıyorum ama. Hadi neredeyse. Bu arada arkadaşlar bu e, dikili taşla test ettiğim kısım, şöyle kaçmam lazım. Ee, dediğim gibi dikili taşla test ettiğim bu kısım bittikten sonra bir de öfkeyle test edeceğim. Aradaki farkı da size aktarmaya çalışacağım. Bakalım öfkeyle ne kadar iyi oluyormuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten öldürmesi zor e, Kingo'yu. Çünkü sürekli olarak can yeniliyor. Evet, şurada kaçsak iyi olur ama yok söyleyeceğiz. Umarım tamamlayabiliriz. Yani bilmiyorum. Ee, arkadaşlar bize zorlarsa son faz zorlar diye düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz üzere son fazla kısa bir sürede almak gerekiyor hemen. Yoksa e, problem yaşayabiliyoruz. Şurada ölmeyiz umarım. Evet, şurada arkadaşlar yakalandık maalesef. Ama önemli değil. Bize lazım olan Kingo dediğim gibi. Şöyle şurada altıncı yeteneği tekrar kullanacağım. Güzel, vur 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 biraz daha. Yani pek gitmedi ama şöyle tekrar vuruyorum. Evet, şurada ejderha fazına geçti. Tekrar, oh, şurada kaçsam iyi olur. Şu fazı atlayamadık. Atlayabilseydik aslında iyi olurdu ama şuradaki halkaya gitmem lazım. Ee, evet, biraz zorlanıyor gibi ama gene de dikili taşla fena bir hasarı yok gibi geldi. Bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar kaldı son faz ama bu son fazın problemi arkadaşlar <laughs> ee, maalesef biraz şey olması. Hani hmm, nasıl anlatsam. Yani kısa sürede alınması. Kısa sürede alamazsanız size bayağı bir problem çıkarabiliyor. Şurada vurmayı denedim bayağı bir ama olduğu kadar. Şöyle tekrar iki beş yapacağım. Yani umarım alırız. Alırız diye tahmin ediyorum ama çok güzel. Hadi az kaldı.
Çok güzel. Arkadaşlar dokuz saniye kala aldık ama dediğim gibi dikili taşla test ettik ve dikkat ettiyseniz bu karakterin gelişimi de henüz e, adam akıllı bir gelişimi de yok diyebilirim yani. Şimdi ona da geleceğim zaten. Bir de arkadaşlar e, bu arada bir dakika dokuz saniye kaldı. Benim onu not almam lazım. Evet, dokuz saniye dikili taşla. E, acaba öfkeyle ne kadar sürede tamamlayabileceğiz? Şimdi geliyorum arkadaşlar Kingo karakterine. Ee, ilk olarak öfkemi takıyorum. Güzel. Şimdi arkadaşlar öfkeyi taktım. Ee, bir detay kısmına geleceğim. Kaçınması full, güzel. Tamam, ihtiyacım olan bütün özellikler full. Karakter arkadaşlar bu arada dikkat ettiyseniz eğer öfke C T P takarsanız e, kaçınma ve kritik oranını da fulllemesi zaten kolay oluyor. Şöyle aşağı değerlere bak dediğimiz zaman evet bayağı aşmış hatta. Ee, bize buradan aynen sadece saldırısını yükseltmek kalıyor. İşte bir de kritik hasar takmıştım ben biraz. Şurada kritik hasar getirmişim. Aynen. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece saldırı ve dört tane kritik hasar urusu takmışım. Tabii ki benim hani kartlarım da etki ediyor bu durumu. O ayrı mevzu ama yani demek istediğim arkadaşlar fulllemesi çok zor olan bir karakter değil. Mesela hani fulllemesi zor karakterlere örnek vermek istersen mesela Mephisto e, fulllemesi gene zor olan bir karakter. Mesela Süper Dev zor, e, fulllemesi çok zor olan bir karakter. Ya da Knull, Knull karakteri de öyle. Hani Doctor Doom da biraz öyle. Ee, hani bu tür karakterleri fulllemesi biraz zor. Hani onlara nazaran biraz daha kolay. Onu demek istiyorum. Hani e, fulllemekte o, o karakterler kadar problem çekmezsiniz açıkçası. Şimdi bu karakteri arkadaşlar bir dakika takmadığım bir şey falan varmış. Şu anlık aynen şu şekilde test edeceğim. Bir tekrar dönüyorum, giriyorum Knull'a. Bakalım öfke C T P ile ne kadar fark yaratabileceğiz. Dediğim gibi dikili taşla dokuz saniye süremiz kalmıştı. Bir de şu anda öfke C T P ile test edeceğim bu karakteri. Umarım iyi bir sonuç elde edebiliriz. Şimdi başlayalım. Şöyle geliyorum. Evet arkadaşlar fark çok net belli oluyor. Yani baya baya bir fark var. Şimdiden elli oldu bile. Bakalım. Yani dediğim gibi ee, daha detaylı bakmak lazım bu duruma ama şu anlık baya bir fark ettiriyor. Evet gene kafese yakalandık. Sorun değil. Devam ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar rotasyonla en sonda geleceğim. Şöyle şuraları tekrar basıyorum ve altıncı yeteneği şurada kullanabilirsem.
Diğer turdan sanırım bir otuz otuz kırk saniye falan daha erken bitirdik <laughs> herhalde burayı. Bayağı bir fark var. Bakalım. Emin değilim ama tam olarak hatırlayamıyorum o kısmı. Şöyle. Arkadaşlar kullanımı biraz şeye benziyor. Hangi karakterde o? Ee, arkadaşlar Luna şey rotasyon olarak biraz Luna'yı bana andırıyor diyebilirim. Hani hani belli kesin bir rotasyon yok. Ancak yine de kullanımı biraz bana Luna'yı andırttı. Bir de Doctor Strange'e de biraz benziyor. Doctor Strange ve Luna'ya biraz benziyor. Bilmiyorum. Şöyle bir evet. Şurada saldırısını yapsın. Tekrar şurada kategori şey altıncı skillini kullanacağım. Gayet güzel. Arkadaşlar öfkenin ne kadar fark ettirdiğini görüyorsunuz. Şu anda ejderha of çok iyiydi. Orası çok iyiydi. Gerçekten çok güzel bir hasar verdi. Şurada kaçıyorum. Neredeyse arkadaşlar ejderha fazını bile atlıyorduk. Yani öfkenin farkını açıkçası buradan da görebilirsiniz. Şöyle gelsin üstümüze. Şurada arkadaşlar hiç altıncı yeteneği kullanmayacağım. Çünkü evet burada rahat bir şekilde hallettik. Acaba şurada merak ettiğim şey hiç e, Thor'un gelişini beklemeden Knull'u burada alt edebilir miyiz? Onu biraz merak ediyorum. Evet vurdursa aslında alt edebiliriz belki ama. Neredeyse arkadaşlar neredeyse alıyorduk ama sorun değil, şurada bitiririz diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar iki dakika on beş saniye gibi bir süre kaldı. Yani fark arkadaşlar aradaki fark iki dakika ee, kaç saniye? iki dakika altı saniye gibi büyük bir fark var. Bayağı büyük bir fark yani <laughs> az değil gerçekten. Ee, bence arkadaşlar Kingo, merak ediyorum da Kingo'ya başka aynen şurada erkek istiyor. Erkek bölümünde kullanabiliriz. Arkadaşlar ben açıkçası on dördüncü seviyeyi de alabileceğini düşünüyorum ama tabii ki burada test etmeyeceğim. Ee, eğer talep gelirse arkadaşlar farklı farklı yerlerde test edebilirim. Mesela Knull'un on dördüncü seviyesinde test edebilirim ya da farklı bir boss'ta test edebilirim. Mephisto'da da test edebilirim talep gelirse. Ee, orası biraz size bağlı. Ee, on dördüncü seviyede kullanabilirim Kingo'yu erkek karakter istediği için. Ee, ama sanırım on dokuzda falan kullanamıyorum. Bu arada ben ha burayı evet on dokuzuncu bölümde tamamlıyorum da.
Yani bu, bu on dokuzuncu seviyeyi yüz saniyede tamamlamam <laughs> nasıl olacak bilmiyorum ama pek kolay olmayacak. Ee, çünkü arkadaşlar da on dokuzuncu seviye bayağı zor gerçekten. Ee, burada da benden insan istiyormuş. Evet, Kingo arkadaşlar bir e, Eternals üyesi olduğu için, yani insan değil bir nevi öyle söyleyebilirim. O yüzden burada da kullanamıyormuşuz. Kullanabileceğim şu anlık en yüksek kat on dört diyebilirim Knull için. Yani bakalım, eğer e, istek gelirse dediğim gibi burada da test ederim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir yetenek ön izlemeden size biraz rotasyonu hakkında bilgi vereyim. Daha sonrasında e, karakter hakkında bilgi verip bu videoyu da bu şekilde bitiririz. Şimdi arkadaşlar şimdi e, Kingo için uygulayabileceğiniz pek pek çok farklı rotasyon bulunmakla birlikte benim önerdiğim bir rotasyon var. Ancak arkadaşlar benim önerdiğim rotasyona geçmeden önce uygulayabileceğiniz e, bir rotasyondan daha bahsedeceğim. Şu şekilde yapabilirsiniz. Ee, şu şekilde iki, üç, dört, altı, beş rotasyonu uygulayabilirsiniz. beşinci skill'in vurmasını beklersiniz. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bu arada tekrardan bir bakalım ona. iki, üç, dört, altı ve beş. Bunu yapabilirsiniz ancak benim önerdiğim bu değil. Benim e, test edip biraz daha etkili bulduğum bir diğer rotasyon da şu şekilde. Aslında rotasyondan ziyade biraz daha e, etkili bir kullanım diyeyim. Çünkü tam olarak rotasyon değil aslında. Biraz daha rastgele basmak gibi oluyor tuşlar ama gene de. O da şu şekilde arkadaşlar. iki, beş, dört, üç yapıyorum. İşte tekrar iki yapıyorum. En son işte altıya basıp altıncı skill'in vurmasını bekliyorum. Daha sonrasında tekrar rotasyonuma geri dönüyorum. Ee, o kısmı arkadaşlar tekrar bir daha göstereyim. Şu şekilde. iki, beş, dört, üç, iki tekrar ve altı. Arkadaşlar ikiye olabildiğince sık basmaya çalışın. Zaten beşinci skill'i kullandıktan sonra sizin ikinci yeteneğiniz çok hızlı doluyor arkadaşlar. bir saniye gibi bir sürede doluyor. Olabildiğince çok kullanmaya çalışın ikinci skill'i. Ee, çünkü bayağı güzel hasar veriyor diyebilirim. Yani sürekli olarak en azından hasar veriyor, öyle söyleyeyim. Ee, tekrardan bir göstereyim. Daha sonra da, daha sonra da bundan çıkalım. Arkadaşlar bu arada beşinci, dördüncü ve üçüncü yeteneği beklerken de işte sürekli ikiye basın, bire basın, sonra tekrar dörde dönün. Ne bileyim, gelen skill'lere ardı ardına basın. altıncı skill'de sadece biraz bekleyeceksiniz. Ee, biraz hasar artışı alabilmek için. Tekrar yapıyorum. iki, beş, dört beklemeyin. üç, iki ve altı yapıyorum. İşte altıda biraz bekliyorum. Şu kadar beklemem yeterli. Sonra tekrar dönüyorum. iki, üç, dört falan filan böyle basıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı basıyorum ki hasar artışı olsun. Yani biraz Doctor Strange, biraz Luna'nın kullanımına benziyor. Öyle diyebilirim.
Son olarak arkadaşlar bu karakterin gelişiminden de bahsedeyim. Videoyu bitirelim. Arkadaşlar ilk olarak kostümünü ben destansı basmışım. Kostüm özelliği olarak yetenek bekleme süresinde eksiğim olduğu için yetenek bekleme süresi getirmişim. Şuradan da aynı şekilde. E, dördüncüsünden kaçınma getirmişim ama sanırım bunu değişebilirim ben. Ama aslında kaçınmam full ya. Bunu getirmem biraz saçma olur. Çünkü şurada hatta göstereyim de arkadaşlar. Detay kısmına baktığım zaman kaçınmam hatta yüzde on kadar bile aşmış. Yani gereksiz yere kaçınma getirmişim buradan. O yüzden ben bunu değiştirip aslında tüm temel savunmalar ya da aslında hareket hızına da ihtiyacım yok bu karakterde. Tüm temel savunmalar getirirsem biraz daha iyi olacak. Bir tık daha dayanıklı olur o karakter diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu karakterde hareket hızına da çok bir ihtiyacınız yok diyebilirim. Çünkü aşırı şey bir karakter, tank bir karakter öyle söyleyeyim. Yani bu karakter arkadaşlar sürekli olarak can yeniliyor. Gördüğünüz gibi Knull'da kullandım. Hani Knull'da öld- Knull öldüremiyordu öyle söyleyeyim. Sürekli olarak can basıyor. Knull ne kadar vurursa o da o kadar can yeniliyordu. Baya güzel bir karakter açıkçası can yenileme yönünden. Ee, ben beğendim. Öyle söyleyeyim. İşte buradan tüm temel savunmalar ve enerji saldırısı getirmişim son seçenekten de. Ee, arkadaşlar kostüm seçeneği olarak da Fırtına'nın kostümünü istiyor. İkincisinden Quasar kostümünü istiyor. Üçüncüsünden Rock, dördüncüsünden Karaçene ve beşincisinden Kristal kostümleri istiyormuş. Arkadaşlar özel ekipman olarak aradaki farkı siz kendiniz de gördünüz dikili taşla öfke arasında. Ee, pek hasar dostu bir karakter diyemem açıkçası. Yani, yani aslında kullanabilirsiniz hani enerji C T P ile falan da ama çok zor olur arkadaşlar. Yani hasarını tutturmak inanılmaz zor bu karakterin. O yüzden ben kesinlikle öfke C T P'yi tavsiye ediyorum. Ee, bence öfke C T P dışında bir şey takmayın bana soracak olursanız. Ee, dediğim gibi öfke C T P bu karakter için en uygun seçeneğiniz olacak. Ee, artefakt olarak arkadaşlar kaçınma oranı artışı takmışım. Öfkeden dolayı, öfke çünkü bildiğiniz üzere e, kaçınma oranı kadar size hasar artışı sağlıyor. Ee, bunu öfke videosunda açıklamıştım. Oraya bakabilirsiniz. Ee, bu yüzden kaçınma oranı artışı sağlayan bir artefakt taktım. Elimde güzel bir artefakt vardı. I S O sekizler arkadaşlar full değil. Ona rağmen bu performansı var. Bence gayet güzel bir performansı var. Ee, I S O sekizlerini de yavaş yavaş fulllemeye çalışacağım. Sıralama dörde kadar bastım. Yetenekler zaten full. Detay kısmından da her zaman dediğim gibi bekleme süresi ve savunma yoksa e, fullleyebilirseniz mutlaka fullleyin. Fullleyemezseniz de olabildiğince yükseltin. Saldırı hızı, kritik oranı ve kritik hasarı da e, olabildiğince yükseltmeye çalışın. Fullerseniz daha iyi. Ve arkadaşlar öfke takarsanız eğer kesinlikle, ki zaten ben öfke öneriyorum. E, kesinlikle kaçınmayı da fulllemeye çalışın. Çünkü kaçınma önemli öfke taktığınız karakterlerde. Evet, bu karakter de bu kadar. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.